Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Hatice ile Dikişe Dair hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aplike ayağının kullanımını ve sağladığı kolaylığı göstermeye çalışacağım. Ayağımız şu şekilde. Opsiyonel makine ayaklarını tanıttığımda da şeklini göstermiştim. Şimdi işlevini göstermeye çalışacağım. Çalışmaya geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yandaki zili de aktif hale getirirseniz yüklediğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Videoları da beğenerek bana da destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan Hatice ile hesabından da takip edebilirsiniz. Oradan da isteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi çalışmamıza geçelim. Önce baskı ayağını çıkaralım. Şu arkada mandalı var. Bazılarınınki iterek çıkıyor. O değişebilir makineden makineye. Şimdi aplike ayağını yerleştiriyorum. Şöyle getirdiğim zaman tık ses duyuluyor. Zaten yerleşmiş oluyor. Mandalı indirdiğimde. Ben göstermek amacıyla şöyle kumaşımın üzerine kalp işleyeceğim. Çizdim, kestim. Birini bu şekilde işleyeceğim. Birini daha güzel bir temiz görüntü yapacak şekilde çizdim, kesmedim. İki sarma şeklinde yapacağım. İki şekilde yapacağım. Bunu tek şekilde yapacağım. Zikzak ayarını kullanıyoruz bu tarz çalışmalarda. İlk sarmada zikzak ayarımız, şöyle ekranımı gösteriyorum. Zikzak genişliğim iki milimde, adım uzunluğum bir milimde. Bunu iki buçuk da yapabilirsiniz. Yaptığınız işe de bağlı. Ortalama bu ayarlarda ilk sarma ayarını alabilirsiniz. Ekranım çok güzel çıkmıyor ama şu şekilde gözüküyor. Şöyle yakın çekimi aldım. Buradan yerleştiriyorum. Şimdi seyrek sarma yapıyorum. Önü açık olduğu için, gördüğümüz için çok kolay bir şekilde rahatlıkla yapılıyor. Birazını da baskı ayağıyla yapacağım. Onu da göstermiş olacağım. Dantel olarak da düşünebilirsiniz bunu. Dantel sarmalarını da bu şekilde yapıyoruz. Dantel sarma videomda var. Orada baskı ayağını kullanmıştım ama bu şekilde. Ayak önemli değil.
Oval dönüşlerde direkt keskin bir dönüş yapmıyoruz. Yavaş yavaş hareketine göre makineyi elimizle hareket veriyoruz. Uçlu dönümlerde, bu tarz dönümlerde iğne takılı kalıyor ayağa kaldırdığımızda. Ovallerde el hareketiyle döndürüyoruz. Arkaya da siyah iplik bıraktım görmeniz için. Beyaz ip olunca kendiliğinden direkt hiç gözükmüyor zaten. Ben görünmesi için farklı renklerde ipler kullandım. Bu şekilde basit işlerde bu şekilde yapabiliriz. Tek sarmayla halledebiliriz. Ama çeyiz o tarz incelik isteyen işlerde iki şekilde yapıyorum. Önce şurada gösteriyorum. Kumaşı bu şekilde direkt kesmiyorum. Çizdiğim şekil kalıyor. İğneledim. İlk sarmamı bu şekilde kesmeden yapıyorum. Elimle yön veriyorum. Şimdi bunu kesmek için nakış makasına ihtiyacımız var. Şöyle nakış makasıyla sarma ayarımızı kesmemek şartıyla temizliyoruz. Sıfırdan, ama dikişimizi kesmiyoruz. Bu şekilde oldu. Şimdi ikinci sık sarmalarını yapıyoruz. Sık sarmanın ayarını, zikzak genişliğini biraz yükselteceğiz. İstediğiniz yapabilirsiniz. Ölçün bakın. üç olur, üç buçuk, dört olur, beş olur. Artık yapacağınız işe göre de değişir zikzak genişliği. Adım uzunluğunu ise ilk sarmada bir nokta iki de alabilirsiniz. Ben şöyle şurada ilk direkt sardığım için bir olarak aldım. bir nokta iki de alabilirsiniz. Yani adım uzunluğu biraz daha açık zikzak olur.
Şimdi ikinci sarma ayarına geçiyorum. Burada adım sıklığını, dikiş uzunluğunu düşüreceğiz. Daha sıkı olması gerekiyor. Diğerinde ise onu yükselteceğiz. Zikzak genişliğini. Şöyle üçe aldım. Orta kısımdan başladım. Bu şekilde de sık sarmayı yapıyorum. Tansiyon ayarı ipliğe göre değişebilir. Ben normalde genellikle dörtte kullanıyorum. Ama ipten ipe bazen değişebiliyor. Zikzak ayarını genişletmemiz ikinci sarmada ilk yapılanın üstünü kapatmış olacağız. Daha temiz bir görüntü elde edeceğiz. O yüzden geniş tutuyoruz. Tek elle yaptım. Kameranın önünü kapatmamak için iki elle daha da rahat, daha da kolay yapabilirsiniz. Şu şekilde gösteriyorum. Yakın çekim zaten gayet gözüküyor. Şurada iki milim daha yükselteceğim. Onu da göstermek istiyorum. Şöyle genişliğine de bakın. Anlatmak istediğimi daha açık bir şekilde anlaşılsın. Şöyle daha da geniş. Normalde zikzak genişliğini dörde aldım. Burada üçteydi. Burada dörde aldım. Bu ölçüyü belirleyebilirsiniz. Baskı ayağıyla da aynı işlemi yapabiliriz. Onu da söylemiştim. Tekrar göstereyim unutmadan. Baskı ayağında sadece önü kapalı olduğu için. Ama ben alıştığım için bana kolay geliyor. Aynı şekilde yapıyoruz.
Baskı ayağıyla da aynı işlemi yaptık. Aplike ayağının açık olduğu için daha kolaylık sağlıyor. Ayrıca örgü iplerinin dikerken supla yapımında da aplike ayağını rahatlıkla kullanabiliriz. Şimdi onun da yapımına geçelim. Onu da göstermiş olayım. Kolaylığını görmüş olun. Şöyle gösteriyorum. Ben biraz büyüttüm daha net görmeniz için. İp buradan gelirse supla bu tarafa kalıyor. Şu şekilde. Ayak açık olduğu için net bir şekilde görüyorum. İkisinin ortasına doğru alıyorum. Zikzak genişliğim beşte. Dikiş uzunluğum ise iki buçukta. Bu şekilde dikiyorum. Elimle suplaya yön veriyorum. Ben biraz da diğer taraftan yapayım. Şöyle gösteriyorum. Bunu bu taraftan almıştım. Bu taraftan geliyordu. Şimdi bu ip bu taraftan geliyor. Burada tam tersi oluyor. Bu sol elimizle yön veriyoruz. Diğerinde sağ elimizle yön veriyorduk. Şu şekilde de rahatlıkla aplike ayağı açık olduğu için rahat bir şekilde görüp dikiyoruz. Ben suplaları da tamamlayayım. Bu suplaların zaten yapılışı kanalımda mevcut. Açıklama bölümüne link bırakırım. Tamamını oradan da bakabilirsiniz. Çalışmalarımı şöyle yakından tekrar gösteriyorum. Çalışmalarım bitti. Suplalarımı da bitirdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdiden yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.